Kafamız patlar, patlasın oğlum yeter ki göstersin ilgi alaka. Her boka zıplar, işine geleni yapar, her kalıba girer sıvı bir yalaka. Çal bakayım aslan, oradan bir massaka. Ortam kapkara yüzümde bandana. Bizi gören atıyor takla. Gündüz iyi çocuk geceleri gangsta. Yeah. Yeni nesil top. Gangstayım diyor ama izliyor TikTok. Yok bunun bir amacı biz göğe ok. Fırlatıyoruz gel kalbime sok. Kafamda şapka gerisi de boş. Yerin altında iki glock. Hemen arkamda çete vlog. Yeah. Arıyorsun ikide bir bırakıyorsun ikilemde. Bırakmıyorsun peşimizi bırakıyoruz işimizi. İyi dinle iyi beni duyuyorsun değil mi? Aga şaka yok alırım ifadeni. Şarkılarımda keyfime göre. Seni yapan saygısızlık etmiş döle. Aynen öyle tükürük şölen. Çok oldu boş yaşayıp boş ölen. Piyasayı kopyala yapıştır YouTube'a. Sokakta artist yolda maganda. Ve her lafınızda Gucci Prada. Mağara adamları çıkmış dağdan. Çevrili etraf dışarı atamaz adım ve tanımak istiyorsan Onurdur adım. Gece sessiz adım adım yürüyoruz karanlıkta.